Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny'yi Easy modda arabayla bitireceğiz. Eğer arabayla kaçmak istiyorsanız tam doğru videodasınız. Easy mod. Nightmare olmasın. Nightmare'de oynamayak bir kere de. Zaten diğer tüm videolarım Nightmare'de, izlemişseniz görürsünüz. Hep Nightmare'de oynuyoruz, fareye takılıyoruz. Cidden sinir oluyorum. Ben şuradaki hileyi kullanmayacağım. Önceki videolarımda da söylemiştim. O hile arkadaşlar. Ekran niye masmavi? Ama bu ne? Ben bu modayı çalışmadım. Sesi biraz açalım. Yakıt orada. Bas abicim bas. Bas bas. <clears throat> Basıyorum. Şu anda silahçıyı almak için. Tipe bak tipe. Al şunu hadi. Heh. Tamam, gazı bulduk. Orada şu an eşyaların nerede olduğunu bilmiyorum. Rastgele de almışlar. Kapıdan kaçmayacağımız için kapı eşyalarına ihtiyacımız yok. Bu arada şu anda gece biraz geç saat olduğu için sesim kötü geliyor olabilir. <clears throat> Shotgun parçası. Hop şöyle. Bu arada Granny yokken şuraları da açayım. Araba parçası çıktı. Güzel. Granny yokken şunu da devireyim. Bir şey yok. Burada ne var? Hop. Hileyle aldım ha. Ondan önce şurada shotgun'ın parçası varmış.
Şimdi basma zamanı. <laughs> Oğlum o şey çekicinin üzerine düştü lan. Çekici üzerine düştüğüm için çekici alamadım. Ve Granny şansımıza dibimizde doğdu. Yok böyle bir şanssızlık ya. Gel lan buraya Granny. Şimdi ağzına sıçtım seni. Gel lan buraya nene. Geber. Nineye bak ya, kafamıza sopayla geçirdi. Sen kimsin lan sen? Arabayla kaçacağım. Kapıyla kaçmak istesem ya hızlıca bitiririm yani. Burada safe key var, tamam. O güzel et burada. Etin burada olduğu iyi oldu. Çekişle daha işimiz bitmedi. O ne? Aa, shotgun parçası güzel. Çekişle bir işimiz daha var. O neci? Ha, karkeyi de buldum. Lan, ne oluyor? Hı. Şurada bir şey var mı? Çark. Şunu al, at şuraya. Engine part güzel. Çıkar çıkar ya, sıkıntı yok, daha da ses çıkar. Şuradan inci var. Special key. Şu anda Granny doğmuş olabilir. Nerede spawn alacak bu? Şu çok sıkıntı bir yerdeyim. Üç yerden de gelebilir. Şuradan. Şuradan ve şuradan.
<gasps> Korktum yani, bir insan yavaş gelir. Yavaş geldi. Sen nereye spawn oldun da geldi lan öyle? Şimdi wrench neredeydi lan? Ha, atardım tamam. Nerede doğdu oğlum öyle? Şaşırdım yani. Daha spark plug da lazım. Şöyle. Bir de car battery lazım. Spark plug, car battery bitti. Pense de lazım. Bayağı şey lazım. Shotgun'ın gövdesi neredeydi? Ya bu shotgun'ın gövdesini unuttum nerede olduğunu. Dur. Buralarda bir yerdeydi ama sanki. Burada car key var. Shotgun'ın öbür parçası. Neredesin? Burada da değil. Burada mıydı? Burada engine partı bulduyduk. Şaka gibi ya. Shotgun'ın öbür parçası neredeydi? Gövde kısmı. Çok ses çıktı. Ha, burada buldum. Şimdi garaja basıyoruz. Lütfen doğma önümde. Tamam, güzel, doğmadı önümüzde, sıkıntı yok. Gel şimdi, yaktım çıranı Granny. Geliyor. Çekil lan. Evet. Granny'yi dövdük. Oraya gitmeye gerek yok, hemen şuradan alayım. Kuşun odasına gidiyorum. Orada açılan bir oda var. Orada karpuz olması ümidiyle gidiyorum. Belki karpuzun içinden de güzel bir şeyler verir. Spark plug mesela. Şu anda tek eksiğimiz spark plug'la pense. İkisinden birini verse iyi olur. Karpuz verdi, tamam tamam.
Ana karpuz değilmiş lan. Bataryayı vermiş. Hani hep karpuz orada olur ya, ölmüş kişinin kucağında. Bataryanın geleceğini hiç beklemiyordum. Şimdi Spark Plug'un geleceği tek yer çark o zaman. Çarklardan gelecek. Kırmızı çarkı da bulmam gerek. At. Burada mı kırmızı çark? Yok, burada değil. Silahla gezmek istiyorum. Granny doğdu mu acaba? Şu an merak ediyorum da. Penseye de ihtiyacım var. Şunu ne yapsam çok kararsız kaldım. Karkeyi alalım. Burada bir şey yok. Doğdu ya, hissediyorum. Buradan da gelebilir. Geliyor. Tam kafadan vurayım mı? Kafadan olmadan olsun. Oğlum anahtar altında kaldı galiba. Yok. Anahtar nerede oğlum? Ş- arabanın anahtarı nerede? Aşağı mı düştü? Oğlum aşağı nasıl düşmeyi beceriyorsun? Tornavidayla burayı açtık. Ne çıktıydı la? Ha, Playhouse Key. Car key burada kalsın. Şuradan bir şey çıkması ümidiyle giriyorum. Bazen bir şey oluyor bunun olduğu odada. Bir gireyim bakalım bir şeyler var mı? Yok. Tamam, bu da hazır.
Şimdi şurada belki pense vardır diye gidiyorum. Veya karpuz veya kırmızı şart olabilir. İkisinden birisi. Bu odada olmalı diye düşünüyorum. Ha, kuş yemi. Ver. Allah, bas bas bas. Granny şimdi uyanmış mıdır? Dakikaya bakmadım. Hangi dakikada öldürdüğümü ama uyanmış olabilir. Ve bizi pataklamadan önce çabuk olmalıyız. Dur lan, nereye gidiyorum? Allah, çabuk ol, çabuk ol. Koş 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 kaç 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 kaç. Evet. Şimdi bekleyeceğiz. Geliyor. Şimdi ben koşuyorum üst kata. Bas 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 bas. Keşke böyle jet hızına gitseydi bu karakter. Çok yavaş gidiyor abiciğim. Düşmem inşallah buradan. Zaten kapıyla kaçmadığımız için sadece burada ihtiyacımız olacak. Video çekmeden önce bitirmeye çalışmıştım arabayla. Burada düşmüştüm. O yüzden tekrar düşmemek için yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. İşte buradan tahminim ne çıkacak biliyorsunuz mu? Spark Plug ya da çark çıkacak. Ana Witch Handle çıktı ya da. O zaman Witch Handle'dan çark çıkacak. Veya Spark Plug. Hatta dur. Witch Handle'dan karpuz çıkacak bence. Karpuzdan da Spark Plug çıkacak. Evet. Bak kesin öyle olacak. Çünkü karpuzun çıkabileceği başka yer kalmadı. Evet, dediğim gibi. Alamıyoruz mu karpuzu? Gel buraya. Granny'cik gel buraya.
Buraya gelecek, ben de zıplayacağım. E hadi. Doğmadın mı daha? Veya aşırı mı yavaş bu? Aa dur, garaj açmak için padlock key lazımdı. Şu an ne kaldı? Kar bateri de tamam. Sadece Spark Plug. Ha geldi. Git lan oraya. Spark Plug nerede olabilir? Çarkın olduğu yerde. Çarkı bulacağız şimdi. Kapıyı kapatmayı unuttum. Neyse sıkıntı değil. Bakın şimdi fake atacağım ona. İzleyin. Ama aya ayağım elektriklendi şu anda. Ah, çok kötü bir his. Ha, geliyor bizimki. Selam. Daha iyi ol, yapma böyle tehlikeli şeyler. Sen Granny'sin. Ana kırmızı Jack buradaymış. Ben bu salağa nasıl fake atabilirim acaba şimdi onu düşünüyorum. Tamam arkadaşlar kaçtık. Şuradaki şeyi de deviremiyoruz. Aa çok pis ayağım karıncalandı. Kapan kurdu bak. Ben şöyle bahçeye bir uçayım abicim. Sen buraya bir gel. <clears throat> O buraya gelene kadar da biz de o neredeydi, buradaydı. Şu çarkı alalım. İnşallah karşıma çıkmaz. Lan mal. Kör. Ne haber? Ne varım, görmüyor musun? <clears throat> Beni görmedi gitti lan. Salak oldu.
Hih, gitti, eteğini gördüm, gitti. Master Key ne alaka? Ya. Hoştu lan direkt. Abi ya. Yakalama. Hı. Silah almam gerek. Daha doğrusu shotgun almam gerek. Neyse, bu silah da ateş edebiliyor en azından. Ama örümceği öldürmüyor diye biliyorum. Koş silah almaya, koş koş koş. Ya o zaman örümceğin şeyinden çıkacak o spark plug. Bas bas. Heh, şuradaydı, dur. Şu an yirminci dakikadayız. O zaman yirmi ikinci dakikaların onuncu saniyelerinde falan doğacak o. Yani yirmi ikinci dakikada artık şey oynamaya başlayacağım. Korkarak diyeyim. Bak daha yeni gidiyor işte. Zaten net dibinde örümceğin. Spark plug'u da aldık mı iş bitti. Spark plug büyük ihtimalle burada artık çıkacak, başka yeri kalmadı. Gerçekten orada çıksaydı şu anda bitmişti oyun. Bir dakikası kaldı. Abo. Bas bas bas. Koş. yirmi saniye, otuz saniye falan kaldı doğmasına. Abo doğacak şimdi. Burada mı doğacak? Dur merak ediyorum. Burada mı spawn olacak? Yani şimdi birkaç saniyeye spawn olacak herhalde.
Yok, buraya spawn olmadı. Başka yerde doğdu o zaman. Dur şuradan ses çıkartayım bari. Buraya gelsin Granny. Büyük ihtimal burada doğdu. Ben ne alacaktım? Ha. Şu Granny bir kere daha öldürüp rahat rahat mı yapsın? Neredesin? O nasıl gülüş dayıoğlu? Ne haber? Elinde kapanla mı geliyordu? Neyse ben şunu yakalanayım. Yakalansana lan. Neyse. <laughs> Yakalanma. Şunu da götürüp takayım. Evet arkadaşlar, kısacası böyleydi yani kaçmak. Video boyunca biraz suskun oldum. Ya çok konuşmadım ama yani nasıl kaçacağınızı anlamışsınızdır herhalde diye düşünüyorum. Yani neyin yani neyi neyi açıyor falan filan. Şunu bak ya, düştü ya. Niye düşüyorsun ya? Arabayla kaçmak. Ha, burada değil mi? Sanırım daha geç. Çünkü daha fazla malzeme bulman gerekiyor. Evet. Kaçıyoruz bu lanet evden. Çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi easy modda zaten aşırı yavaş Granny. Karşınıza doğmadıkça ölmezsiniz diye düşünüyorum. Benim karşımda doğdu. Bir dakika dur, şurası açık kalmasın. Heh. Kaçıyoruz arkadaşlar. Hop göm. Niye kırıldın? Nerede Granny? Geliyor mu? Gelmiyor. Kaçıyoruz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, kısacası böyle bitirebiliriz. Arabadan biraz uzun sürdü. Biraz yavaştım. Önümde spawn olduğu için öldüm orada. Yoksa ölmez yani abiniz. Evet, sizden size düşen bir like atıp bir beğeni atmak. Bu kadar da arkadaşlar. Bir like atıp yani, yani bir beğeni atarsanız işte bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yorum yaparsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar.